Efendim merhabalar, ben Nilüfer Kurtbelen, Eksik Tahta'ya hoş geldiniz. Bugün size tarihte gerçekleşmiş ilginç bir salgından bahsedeceğim. Tarihte pek çok salgın milyonlarca insanın hayatına mal olmuştur. Kolera, veba. Peki dans salgını duydunuz mu? Ve yüzlerce insanın öldüğünü. Bu garip salgın bin beş yüz on sekiz yılının yaz sıcağında başlıyor. Strasbourg'un meydanında Bayan Trofe adında bir kadının kontrolsüzce dans etmesiyle. Çok kısa zaman içerisinde kendisine otuz dört kişi katılıyor. Bu sayı kısa bir süre içerisinde dört yüze ulaşıyor. İnsanlar gece gündüz çılgınlar gibi kontrolsüzce dans ediyor. Ancak bir süre sonra her gün en az on beş kişi beyin kanaması ve kalp krizi sebebiyle hayata veda ediyor. Doktorlar harekete geçiyor. Öncesinde bunu doğa olaylarına ve astrolojiye bağlıyorlar. Ancak günler geçiyor ve salgın hiçbir şekilde durmuyor. Ve konunun sıcak kan sebebiyle gerçekleştiğini düşünüyorlar. Ve dans edenler için büyük ahşap bir ev inşa ediyorlar. Amaç dans etmelerini durdurmak. Ancak bu çare olmuyor. Ve dans salgını Avrupa'nın birçok başka kentine sıçrıyor. İnsanlar bayılana, ölene kadar dans ediyor. Ve bir süre sonra doktorlar en az salgının kendisi kadar ilginç bir tedavi yöntemi buluyorlar. Kontrol altında daha fazla dans. Doktorlara göre bu kişilerin daha fazla dans etmesi halinde kanları daha çabuk soğuyacak ve iyileşeceklerdi. Bunun için şehir konseyi şehrin ortasına çok büyük bir platform inşa etti. Onlara eşlik etmesi için profesyonel dansçılar ve orkestra getirildi. Ancak çare olmadı. Peki salgın nasıl bitti? üç ay sonra başladığı gibi. İnsanlar durmuş, normal hayatlarına devam ediyorlardı. Ancak dans edenlerin yarısından çoğu ölmüştü.